Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, okulumun kantininden aldığım bu topa dayanıklılık testi yapacağım. Bu arada niye pembe diyorsanız bu kardeşimin kendiminki kurudu. Maalesef bu renkte yapmak zorundayım. Yani bunun üstüne eşyalar koyacağız. Ve böylece ezilirse e, kaybetmiş olacak. Eğer ezilme. Ezilirse kaybetmiş olacak. Ezilmezse kazanmış olacak. Bu top, yani bu top kazanmış olacak. Ee, şimdi isterseniz en en hafif şeyle başlayalım. Yani bu not defteri. İçinden bir sürü sayfa kopyalamış değişik bir not defteri. Ve bu arada kırk üç saniye olmuş. Ben daha videoyu çok hızlı giriş yapıyorum artık. Evet. Evet, birazcık koyalım. Koyalım sadece yani. Birazcık azıcık bastıralım. Yani bu top zaten dayanır. Birazcık da betonda yapalım. Ama betonda yapacak bir yer yok ya. Evet. Şimdi şu anda betonda yapıyorum. Ezildiyse size gösteririm. Şu anda. Evet. Yok yok. Ben birazcık baskı uyguladığım için azıcık ezildi. Ama ben birazcık baskı uyguladım. Top bir. Top kazandı. Tamam. İkinci hangisiydi? İkinci bence ikinci ağır olan bu. Böyle üstüne attım. Azıcık ezildi bak. Bak ama zıplatıyor. Üstelik bu arada arkadaşlar bu zıplayan top. Evet, yuvarlak hale getirdiğinizde zıplıyor. Halıda bile zıpladı az önce. Gördünüz. Tamam. Evet, halıda bile zıplıyor yani. Bunu da zıplatıyor haliyle. Sonra topu göremiyor olabilirsiniz. Ben şöyle birazcık yapayım. Üzgünüm açı için. Öncekinde zaten de ezilmemişti. Bunda artık böyle devam edeceğiz. Yüzüm biraz da gözükmeyecek. Yani bu bence ezildi sayılmaz yani neredeyse. Bu arada çok parlak gösteriyor kamera. Bence bu ezilmiş sayılmaz yani. Birazcık elips oldu sadece. Top iki. Top kazandı. Şu anda üç tane daha aşamamız var. Acaba onlardan geçebilecek mi? Tamam. Üçüncü abaküs. Bunu abaküsü nasıl koysam acaba? Bir de böyle koyayım. Bir böyle yok, böyle koyulmuyor. O zaman ben direkt şöyle atacağım arkadaşlar. Hop, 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 hop. Evet. E, ezildi sayılır mı bu? Ben çünkü hep noktalar oluştu gördüğünüz gibi. Bak burada. Bakın burada. Kameraya bakarak çevirmek çok zor. Burada hafif. Burada. Zaten de en başa dönüyor zaten. Bence bu ezildi sayılır ya. Çünkü birazcık daha yapınca çünkü bayağı bir eziliyor. Sıkışma atmasın. Evet, top kaybetti ilk defa.
Şimdi iki, üçü, e, kaçıncı bilmiyorum ama e, dördüncü testimiz su. Su şişesi. Bir dakika, su mu çıkmış? Su çıkmış. Kaçak su. Kaçak su. Kaçak su bu. Kaçak su. Ee, ıı. Yok, bu herhalde kaçak su değil. Bu patlamış mı? Ee, etiket de çıktı zaten. Bu su dandik. Tamam, bunun altına koydum. Şöyle tam da suyun altına koyayım. Ee, ezildi. Ezildi, top kaybetti. Sıradakinde topun şansı yok. Niye biliyor musunuz? Işıl'ın bisikletini getirdim. Evet. Işıl'ın bisikleti. Niye böyle resimler var diyorsanız ben çok küçükken bunu boyamıştım. Evet. Ben maalesef şimdi bu küçücük bisiklete binmek zorundayım. Üç tekerlekli değişik bir bisiklete binmek zorundayım. Evet. Topumuzu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve ben bu dandik bisiklete binmeliyim. Çünkü üç tekerlekli yani. Benim bineceğim bir bisiklet değil. Ezildi zaten. Bunda şansı yoktu. Benim, ben zaten hiç şaşırmadım. Topu da görmediyseniz şöyle son son hali iti ve kesildi. Böyle. Top direkt ezildi yani. Bunda zaten şansı yoktu. Top üç kere kaybederek maalesef to top yenildi. Yani oyun hamuru top mu falan mı demeliyim bilmiyorum. Ama yani bu top kaybetti. Ben top diyorum. Top kaybetti. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama top kaybetti. Yine de söyledim. Bence güzel bir top sağlamlık videosu oldu. Şöyle topu yeniden son kez bir sektirelim. Evet, görüşürüz top. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bu tarzda video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like butonunu parçalamayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye.